Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Danimarka'da bir Türk marketini ziyaret edeceğiz. Adı Ottoman, bunu bilen biliyordur. Burada Türkiye'ye ait yiyecek, içecek, sebze, meyve vesaire bunun gibi bir sürü ürünler var. Yani Türkiye'de bulabileceğiniz, adeta Türkiye'deki ürünleri Danimarka'ya getirmiş bir yerden bahsediyoruz. Sizle beraber buraya gidip buradaki fiyatlara bakacağız ve fiyatlardaki farkları sizlere göstereceğiz. Gelin hep beraber bu videoyu izleyelim. Alayım mı?
Sepet yok.
Olabilir. Domates gördüğünüz gibi böyle kasasıyla satılıyor. 5 kilosu 50 kron. Domatesler bunlar.
3 tanesi 10 kron. Bizim orada 25 kron.
Ananas yine tanesi 20 kron ama ananas o kadar da ucuz değilmiş.
Kaç para?
20 kron. 10 krona falan bulunabilir. Yine kavun 15 kron. 20 kron kavunun bir çeşidi. Limon 3 tanesi kaç para? 10 kron. Portakal. Gördüğünüz gibi portakal 5 tanesi 20 kron. Ne yapıyor? 5 tanesi 4 kron. <laughs> Tanesi 4 kron. Nar. Narın kilosu 25 kron. Yine armut. Armutun kilosu 25 kron.
Det er billigt her. 30 Tanesi 25 kron.
Üzüm. Üzüm 17 kron. Ne bu? Yumurta mı? 30 tanesi kaç para dedi?
25 kron.
25 o.
Ya o biraz pahalı. 23.
Ne bu? Bamya.
Ay şunlara bak.
450 kilogram 22 kron. Patlıcan neymiş böyle?
Bebek patlıcan.
19 20 kron. Yine devam ediyoruz. Şeftali. Şeftali Yarım kilosu 10 kron. Yine küçük bir şeftali nektar. Yarım kilo 10. Aa, bunlar payan değil mi? 15 kron. Erik. Danimarka'da erik 25 kron. 400 gramı. Yine bunlar ne? <coughs> Elma. <coughs> Elma 2, 4, 6. 6 tanesi 20 kron. Bu neymiş ya? Valla bunun ne olduğunu anlayamadım ama. 20 kron. Aa, Frank elması. <coughs> Frank elması kaç para? Frank elması. Ha, üzerinde yazıyor. 40 kron. <coughs> 800 gram 40 kron. Değişiyor işte. 862 gram 43 kron. Kirazın 412 gramı 47 kron. Yani 40 kron ortalama. Yine bezelye mi? Bezelye galiba. 20 kron. Ortalama 400-500, yani 400-500 gram. O neydi? O neydi ya? Ha. Frank elması. Bu kayısı. 600 gramı 30 kron. Bu kayısı. Yine yeşil limon. 15 kron. 5 tanesi 3 kron. Üzüm 10 kron. Yarım kilo. Mantarlar 25 krondan başlıyor. 400 gram ortalama. 25 kron, 13 kron. Büyük mantar var burada. Yine 13 kron, 200 gramı şu 13 kron. Değişik. Bu çiğli. 5 tane var içinde, yani acı. 158 gram 22 kron. Yine değişik. 128 gram 17-18 kron. Ben bunu daha çözemedim ama. Değişik. Aspargas diye geçiyor, 10 kron. Bunu da çözemedim. Villoy 12 kron.
10 kronçuk maydanoz.
Bunu da bilmiyorum. Soğan. 25 kron. Kaç kilo? 2 kilogram. 2 kilogramı 25 kron. Havucun kilosu 13 kron. Havucun bir kilosu 13 kron. Kartofla 12 kron yine. 2 kilogram. Soğanın bir kilosu 12 kron. Bu da kırmızı soğan yine 12 kron. Beyaz soğan. Burada beyaz soğan salat löhn diye geçiyor galiba. Tamam. Kaç? 15 kron. Şöyle. Ya iki tane. <laughs> 3 tane salatalık 10 kron. <laughs> Yine burada ne var? 3 tanesi. Yani 3 bağ. 3 bağ 10 kron. Şu kereviz olması lazım ama. Ya. Bu kereviz. Devam edelim. Ne olduğunu bilmiyorum ama bildiğim marul çeşidi. 13 kron.
Ay ben sevmiyorum.
Maydanozun bağı 10 kron. Yine romaine, roman. <laughs> Neler aldın böyle?
Kızımın geçiyor.
Geçsin. Patlıcanın kilosu 10 kron. Mu? 3 tanesi. <laughs> 3 tanesi 10 kron. Doğru mu? Bu da 15 kron. Şu gördüğünüz. 6 kron tanesi mi?
Ya.
2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi 6 kron. İyi, uygun. Türkiş kabak 20 kron. 1 kilo. Şurada yazıyor. Burada patlıcan yine. Kilosu 20 kron. Biber 17 kron. Kırmızı biber 17 kron. Başka böyle. Tamam mıyız? Dışarı çekeyim ben dur. Yine karpuzlar gördüğünüz gibi. O kocaman karpuz. Abi bu kaç kilo ya? Çok büyük. Gerçekten çok büyük. Türkiye'deki karpuzlardan. Yani kilogramı 8 kron. 8 kron, yaklaşık bir 20 kron geldiğini düşünürsek yani 10 kilo 80 kron falan herhalde bu. Yine löğün 5 kilosu 46 kron. 5 kilosu 46 kron. Yine portakallar. Burada bir karışım olmuş. Apple, elma, portakal ve armut. 10 tane karıştırabiliyorsun bunlardan. Bu gördüklerinizden 15 kron. Yine kayısı 15 kron. Şeftali 10 kron. Grill yani mangal 3 kilosu 35 kron. Başka öyle çekebileceğimiz bir şey yok.
Karpuz alalım. Canım karpuz istedi ya.
Karpuz
Kaç para? 40 lira.
40 kron.
Direkt nasıl seçiliyor diye.
Bu iyi.
Şuraya gel.
Bu iyi, bu iyi. Gel. Sepetimizi aldık. Neler aldık şimdi?
Hadi çıkalım.
Domates, soğan vesaire. Ya ben acı biber almak istiyorum böyle. Acı bildiğin. Çoğu yerde gördüm ben onu da. Çok mu acı? Yarım kilosu vah, 35 kron.
Aynen.
Bu ne ya? Alalım var ya. Yapacak bir şey yok. Yarım kilo olmasa bile 250 lira. Ne alalım?
Ben yok kendime eksik diye.
Bu neymiş? Bulgur. Marmara bulgur fırın. 17 kron tanesi. Tosya reis pirinç. 5 kilosu 60 kron. Fasulye mercimek. 23-25 kron. Onları en son alırız gel. Mesela
Arap Ahmet çayı.
bunu alacağız da mesela bir filiz çayı. 500 gram 35 kron. Filiz çayı 1 kilogram 70 kron. Başka öyle tomurcuk, şu tomurcuktan da şöyle alıyoruz bir tane. Bir tane de Ahmet çayı alıyoruz. Hangisiydi o? Şuydu değil mi? Evet. Devamlı bundan içiyoruz. 45 kron.
Evet ya oydu ya da buydu. Ve early tea. Bu siyah çaydan.
İçine de bundan karıştırıyoruz. İçine de bundan. Nay nay buydu. Yine böyle bardak çeşitleri. Bildiğin Türk markası ya. Ne yazıyor? 12 bir kolisi 30 kron. 170 kron.
Saç ekmeği. Kaç para? 12 kron.
Kaç para?
12. Fındık kilogram. Bunlar hep birer kilogram. Hı hı. Evlon, salyangozlar 400 kron. Mesela biberiye turşusu 50 kron. Zeytinyağı 5 kilo. 120 kron, yani 20 krona falan geliyor zeytinyağının kilosu. 60 kron. Bu çiçek yağı büyük ihtimalle.
Çokokrem fındık ezmesi 65 kron. Alalım. Ramazan pidesi tanesi 15 kron. Pide kalmamış ya, alsa olurdu. Domates salçası 15 kron. Su. Su 1,5 litreden 6 tanesi 55 kron. Yani şöyle diyeyim. Şu gördüğünüz bir koli, yani şuraya kadar 55 kron. 6 tanesi. Su pahalı. Ama burada ucuz. 4 poşet. Neymiş bu? Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bulgur makarna. Ne makarnası ya? 4 tanesi 20 kron. Yani 500 gramdan sayarsan. Yufka. Sucuğun 500 gramı 47 kron. Yayla sucuğu yine 32 kron.
Zeytinyağı.
Çok iyi değil belli ama plastik olduğu için mi öyle? Yok.
Cam.
20 kron.
20 kron.
Litre.
Alayım mı? Ya. Hazır. Sarmalık. Kaç para? 350 gramı 25-26 kron.
Pahalı.
Türkiye'de çiğ köftecilik yapanlara da. Ne aldın? Şöyle bir çekeyim mi? Alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle ne kadar? 976 kron ödediğimiz rakam.